Beni duyuyor musun? Çık dışarı!
Ömer, çok korkuyorum.
Korkma.
İnatçıdır babam, beni almadan gitmez.
Ancak ölümü çiğneyip alırlar seni.
Ömer, bırak kızı! Yoksa kan dökülecek! Beni buna mecbur etme! Sana son defa söylüyorum! Bırak kızı! Yoksa ateş edeceğim! Benden günah gitti! Hadi çocuklar!
Hayrola Rıza baba? Nedir bu telaş?
Sen bu işe karışma oğlum.
Pekala Rıza baba, pekala ama bu yaştan sonra hapislerde mi çürümek istiyorsun?
O halde söyle bıraksın kızımı.
Birbirini seven iki insanı ayırmak günahtır. Gel biz bu işi tatlıya bağlayalım.
Olmaz. Kızımı bana istediğim başlığı getirene vereceğim. Ben de işlerimi ona göre ayarladım oğlum.
Peki baba, istediğin başlığı ben vereceğim sana. Yeter ki şu çocuklar mutlu olsun. Anlaştık mı?
Anlaştık. Birbirlerine yakıştılar. İnşallah mesut olurlar. Yaşı...
Benim gitmem lazım.
Olur Orhancığım. Buyur.
Hayrola abi, gidiyor musun?
Siz eğlenmenize bakın, bana müsaade. Yolcu yolunda gerek. Birbiriniz için yaşayın, mutlu olun.
Mutluluğumuzu sana borçluyuz. Sağ ol Orhan abi.
Siz de sağ olun.
Abi, sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum, sağ ol.
Neden, ne oldu?
Tayyar'la Osman artık beni gördüklerinde hürmetle selam veriyorlar, hiç dalaşmıyorlar.
Savaşan Dünya'nın 5. bölümü. 22.30'da ünlü solist Füsun Atakan'ın konserinin naklen yayını var. 23.30 Güne bakış ve kapanış.
Son şarkım gene o meçhul bestekarın sayın seyirciler. Bir sır gibi kendisini saklamaktan vazgeçsin. Lütfen ortaya çıksın. Bize bu eşsiz besteleri yapan sanatçıyı tanımak istiyoruz artık.
Yahu kim bu bestekar sahi?
Kim bilir?
Çok güzel şarkılara.
Geçenlerde gazetede okudum. Ben de çok merak ediyorum.
Oh ana, niye zahmet ettin buralara kadar?
Senin sevdiğin yemekleri yaptım oğlum, dayanamadım, kendi elimle getireyim dedim.
<laughs> Sağ ol anacığım.
Ne o, hayırlı bir haber mi, ha?
İstanbul'dan, Cemal Usta'dan.
Ne yazıyor Cemal Ağa?
Hapisten çıktıktan sonra İstanbul'a gidip kendisini ziyaret etmediğim için sitem ediyor.
Haklı oğlum.